Evet, ikiden dörde izliyoruz. Sevgili seyirciler, e, şu andaki yanımdaki konuğum e, Türkiye'nin en ünlü makyaj uzmanlarından bir tanesi. Bir teki diyeyim daha doğrusu. Şu anda gerçekten e, eline su dökecek başka hiç kimse göremiyoruz. E, ben artık mankenliği bıraktım ama tüm mankenlerin sevgili Oya ablası, sevgili Oya Tolga var burada. Oya ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk Gülay.
<laughs>
Seni burada görmek çok hoş.
Şaşırdın değil mi beni gördüğünde? Ben de
Evet, ben e, başka bir program yaptığını zannediyordum. Burada seni görünce ne kadar hoşuma gitti.
<laughs> Çok mersi.
Daha evvelki sunucu arkadaş da çok cici bir arkadaştı. Onunla da birkaç programa çıkmıştım.
Evet.
Böyle hep dostlarla olmak güzel. H B B'yi onun için çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz gerçekten. Ee, sevgili seyirciler, ben Oya ablayı en az e, bir on beş senedir tanıyorum. Oya abla diyorum, belki çok fazla yaş farkımız yok ama kendisi bizim Oya ablamız.
Yok canım, olmaz olur mu?
Ee, onun için öyle diyorum. Çok samimi olduğumuz için öyle söylüyorum. Fakat ben e, on beş sene önce tanıdığım Oya Tolga'yla şu anda epeydir karşılaşmamıştık. Yeniden e, gördüğüm, son gördüğüm Oya Tolga arasında hiçbir fark görmüyorum. Neye borçlusunuz bu böyle durmanızı, hiç yaşlanmamanızı?
Akıllı kadın yaşlanmaz.
Akıllı kadın yaşlanmaz, öyle mi?
Evet, akıllı ve kendini bilen insan yaşlanmaz. Bir de tabii çok fazla yaşamıyoruz çalışmaktan. <laughs> Yaşlanmak da birazcık geç gelecek herhalde onun için.
Peki hakikaten e, Oya abla neye borçlusunuz bu e, canlılığınızı, tazeliğinizi, güzelliğinizi?
Ruhuma herhalde.
<laughs>
Yani böyle özel, herkesten farklı bir şeyler yaptığım yok yani ama e, bir yaşam sevinci içinde yaşıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Belki de onunla ilgilidir. Her şeyi çok seviyorum. İnsanları seviyorum, bitkileri seviyorum, işimi seviyorum, hayvanlara deli oluyorum.
Kedileri var Oya ablanın.
Kedi, köpek, sokak köpeklerim, kedilerim, yani bu tip şeylerden hoşlanıyorum.
Hı hı.
Yani yaşıyorum, dolu dolu yaşıyorum.
Hı hı. Özel hiçbir şey uygulamıyor musun cildine?
Yani her gün e, periyodik bakım temizliyorum, tonik sürüyorum, tonikle ve temizleyiciyle temizliyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve gece kremi sürüyorum. Hatta bazen gündüz nemlendirici bile unuttuğum oluyor yani. Ama iyi temizlediğim doğru.
Unuttum ne oluyor? <laughs> Peki kırışıklıklar için herhangi bir e, yaptığın bir şey var mı?
Yani onlara bir şey yapılamıyor fazla zaten.
Yapılamıyor. Hı hı.
Yani normal bu periyotları yapmaktan farklı fazla bir ekstra bir şey yapılması gerektiğini de düşünmüyorum.
Hı hı.
Hayatımda bir gün bile bir cilt bakımına gitmedim. Yok, yalan söylemeyeyim. Bir kere çok davet ettiler, bir kere gittim.
Hı hı.
O da bilinçli olarak bir nem maskesi uygulattım. Gitmiş olmak için gitmiştim. Onun dışında hiçbir şey yapmıyorum.
Peki hiç başkasına e, yüzüne makyaj uygulattın mı?
Ay, ona bayılıyorum keşke. Kendi kendime makyaj yapmak <laughs> benim için çok büyük problem. Sevmiyorum onu Gülay'cığım. Hakikaten başkalarına yapmaktan aldığım zevki kendime yaparken hiçbir zaman almıyorum. Yani onu e, Ben ayıp olmasın, benim de bir makyaj uzmanı olarak boyanmam gerekiyor diye yapıyorum.
Evet, gerçekten e, Oya abla e, normal zamanlarda sıfır makyajla dolaşır ve e, böyle özel bir durumda, mesela bugün olduğu gibi Oya ablayla karşılaşıldığı vakit biraz bir rimeli vardır, bir ruju vardır ama Oya abla çok hoştur yani.
<laughs> O senin güzel görüşün, teşekkür ederim.
Yok öyle. Evet, e, kimleri boyuyorsun, neler yapıyorsun, bir dükkanın var.
Vallahi dükkanda işte yani böyle e, gelen giden bir sürü e, hanımlar var.
E, hı hı, hı hı,
Hatta bazen e, çekime gidecek olan beyler de geliyorlar.
hı hı.
Böyle bir takım çalışma içerisindeyim. Bir şey değişmedi yani Gülay. E, podyumlarda bu işi yapıyordum, setlerde bu işi yapıyordum. Şimdi dükkanda aynı işi yapıyorum.
Evet, çok seneler öncesi Oya ablayla e, A F M stüdyoları vardı ve orada stüdyo içerisinde bir e, dükkanı mı diyeyim, orası nedir?
Yani evet, evet. Stüdyo, küçük bir stüdyom vardı, evet.
Stüdyosu vardı ama çok şirin bir yerdi, çok temizdirdi Oya abla. Yanında da Georgie vardı.
Evet, biz komşuluk da yaptık Georgie ile. <laughs> Çok o günleri özlüyorum.
Komşulukta gerçekten de e, A F M'de reklam filmi çekmek çok keyifliydi.
Çok hoştu. Tabii.
Muhakkak Oya abla ya da Georgie boyardı ve e, çok tatlı sohbetler olurdu.
Evet, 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 evet.
O günleri özlüyorum diyorsun.
Ben de özlüyorum. Yani o A F M yandığı zaman sanki Türkiye'de bir devir kapandı.
Evet.
O beni çok etkiledi.
Hı hı.
Çünkü orada ben e, mesleğimde çalışmamın en güzel şeylerini o dönemlerde yaptım.
Hı hı. Hı hı.
E, ben sinema, televizyon, teknik e, makyaj uzmanıyım. Yani e, o iş benim işimdi.
Hı hı.
Orası kapanınca yani biraz sefil olduk. Çünkü orada çok büyük üç tane stüdyo vardı biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Her gün orada iş vardı ve yani burada gidip çalıştığınız zaman iş size geliyordu.
Evet.
Siz işe gitmiyordunuz.
Evet. Tabii.
Ondan sonra tabii bizim işe gitme sorunumuz olmaya başladı.
Hı hı.
Ee, onlar da fena değil. Onlardan da hoşlanıyordum ama A F M çok büyük bir stüdyoydu ve çok güzel çalışması olan medeni ilk stüdyoydu Türkiye'de.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Şimdi aynı benzeri bir stüdyo e, galiba Ümit Gülsoy'un e, Film Sokağı var.
Evet.
Onun dışında da pek bir yer yok öyle doğru dürüst.
Ee, Oya abla, siz şimdi e, dükkanınızda mı daha çok boyuyorsunuz yoksa e, reklam filmleri ve katalog çekimleriyle o gibi işleriniz başlamıştı?
Şimdi canım işler tabii tabii işler çok farklılaştı.
Hı hı.
Yani şimdi biz bir e, şirket olarak çalışıyoruz ve yanımda çalışan üç tane yardımcı ve çok değerli üç yardımcımla beraber çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, tabii reklam filmleri, e, televizyon, e, moda hepsi hepsi giriyor içine, yani fotoğraf çekimleri falan.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi hepsine ben gidemiyorum ama benim bir elim gidiyor diyelim.
Tabii. Hı hı.
Yani e, hepsi bana çok yakın iş yapan kişiler ve benimle beraber çalışan kişiler.
Hı hı.
Artık işler büyüdü ve fazlalaştı. Tek başıma yetişmeme imkan yok. Dolayısıyla yardımcı bir takım kişilerle beraber yapmam gerekiyor artık.
Hı hı.
E zaten e, yönetmenler, şirketler falan da bu yöne dönüştü.
Hı hı.
Onlar da zaten kendi işlerini yardımcılarımla yapıyorlar. Yani artık bu bir,
Bir kişinin her yere yetişmesi diye bir şey.
bir yetişmesine imkan yok ve bu büyük bir sanayi haline geldi. Tek kişi burada boğulur kalır. Yani o açıdan biraz daha işi genişletip, daha büyütüp, daha hatta daha daha büyütüp biraz daha farklı e, elemanlarla farklı yerlere servis vermek gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Ben bu bilinçteyim. Yani bu şekilde bir yöntem E, şu anda var ama tabii daha fazlasına yetişebilmek için daha fazlasını yapmak lazım.
Var mı öyle bir çalışma, bir proje? Hı hı.
Yani e, büyük bir servis vermek üzere harekete geçmiş durumdayız. Uzun metraj yaptık daha yeni Tunç Başaran'la.
Hı hı. Hmm, evet.
Hoş bir filmdi, o bitti ve şimdi o vizyona girecek. Daha başka bir sürü şeyler. Yani e, bu tarz çalışmam gerekiyor artık.
Hı hı.
Yani bildiklerimi aktarmam gerekiyor daha doğrusu.
Peki sizin kendinizin bizzat dükkanda bulunmanız mı e, daha?
Tabii ben oradayım, işimin başındayım.
Hı hı. Hı hı.
Yani her zaman işimin başındayım. Belli günlerde bazı toplantılar, bazı çekimler falan oluyor.
Çünkü gelen müşteri, sizi tanımayan, Oya Tolga ismine gelen bir müşteri, sizi tanıyan da olsa gene aynı şey geçerli. Sizin özellikle kendisine makyaj yapmanızı ister, öyledir.
E, şimdi tabii ki oluyor ama yani onu söylüyoruz zaten, benim orada olduğum süre içerisinde belli saatlerde randevu alınıyor bana.
Böyle bir zorluk yaşıyor musunuz? Hı hı. Hı hı.
O randevuların dışında da yardımcılarım yardım ediyorlar. Yani e, onlar da benim elimden çıkıyor sayılır.
Evet. Hı hı.
Çünkü hepsini ben görüyorum dükkandan çıkarken.
Zaten siz yetiştiriyorsunuz çoğunu.
Her şeyi, tabii hepsini, hepsini ben yetiştiriyorum.
Tekniğiniz kapıyorlar.
Hepsini ben e, organize ediyorum ve görüyorum yapılan işi.
Hı hı. Hı hı.
Ufak bir şey olduğu zaman tabii ki onları ikaz ediyorum.
Hı hı.
E, pek gerek kalmıyor esasında ikaz etmem artık, yani onlar da kendi işlerini çok iyi bilen insanlar oldular.
Evet, şimdi Oya Tolga'yı e, insani yönüyle, özel yaşamıyla bir, tabii ki mümkün değil tanıtabilmek ama biraz olsun tanıtmaya çalıştık. Şimdi hanımların merak ettikleri bir konuya, e, birkaç konuya ben değinmek istiyorum. Mesela e, bir dü-, düğüne giden bir hanıma yaptığınız makyajla evlenen bir, e, gelin adayına yaptığınız makyaj arasında veya bir katalog çekimiyle bir televizyon çekimi arasında yaptığınız makyajlar arasındaki farklılıklar nelerdir?
Tabii çok nüans var, nüans farkları var.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle diyeyim ben size. Yani şimdi bir kere şunu biliyorsun, sen de biliyorsun Gülay'cığım.
Hı hı. Hı hı.
İnsan e, giyinmek için bir şeylere ihtiyacı vardır.
Hı hı.
Yani bir elbiseyi taşımanın bazı kuralları vardır.
Evet.
O elbiseyi taşımak için iyi bir şey giyiyorsanız da giymiyorsanız da ne giyiyorsanız içine girmek gerekiyor.
Hı hı.
İçine girmek de e, belli görüntülerle olur. Elbisenin tarzına, gidilecek yerin e, tarzına, e, kendi stilinize göre belli şeyler, aksesuar kullanırsınız.
Hı hı.
İşte saçınızı yaptırırsınız, bir şey takarsınız saçınıza veya takmazsınız, ayakkabınız, çantanız ona göredir falan.
Hı hı.
Bunların hepsini yapın. Makyajsız olduğunuz zaman o elbisenin içine giremezsiniz.
Hı hı.
Elbiseyi tam taşıyabilmek için belli bir görüntünüzü de yüzünüze takınmanız lazım.
Hı hı.
Yani ben buna çok dikkat ettim.
Hı hı.
Ee, mesela provalarda Yıldırım Bey'in e, defileleri, defile provaları sen de bilirsin. Gidersiniz, giyinirsiniz.
Hı hı.
Prova. Aynı elbise. Niye aynı şey değildir?
Tabii. <laughs>
Aynada görüyorsunuz. Saçınız da yapılı olsa o kıyafete uygun bir görüntü elde etmeden yüzünüz, ki o sizin artık hakiki yüzünüzdür, makyajlı yüzünüz.
Evet.
Çünkü bir tarzınız vardır. O tarz sizin makyajınızla da belirlenir.
Evet.
O belirgin e, tarzınızı kuşanmadan elbiseyi giyemezsiniz.
Evet.
İçine girmezsiniz çünkü taşıyamazsınız elbiseyi.
Çünkü o ruhu hissedemez insan tabii. Hı hı.
Ruhen de taşıyamazsınız dediğin doğru.
Evet. Hı hı.
Yani e, taşımak, bir şeyi taşımak için makyajın çok büyük önem, önemi olduğu, kendini taşımak için önemli.
Hı hı.
Yani her zaman belli bir bakım.
Kendine güveni gelmesi açısından da hanımın yani her türlü
Ben yani boya küpüne düşsünler veya bilmem bir şey yapsın istemiyorum.
asla tabii.
Ama o kişiliğe uygun bir e, makyaj gerçekleştirip giyinmeyi de öyle yapmak lazım. Mesela bir erkeği düşünün, belki makyaj yapmıyor ama saçını düzeltiyor, tıraşını oluyor, işte bilmem belli e, kozmetiklerini kullanıyor, aftershave'ini kullanıyor, belki bir bronzat kullanıyor.
Tabii.
Bu da yani bir erkek için bir bakımdır. Bakımsız görünür insan.
Tabii.
Bakımsız kadın da yani saygısız bir e, görüntüdür bence.
Ne kadar şık olursa olsun
E, bakımsız görünmek e, makyajsızlıkla da belki biraz şey yapılabilir ama bakımsız hani saç baş, onların hepsinin bir arada olması lazım. Bir bütün.
bir bütündür. Tabii dört dörtlük bir görüntü verebilmek için bir bütündür bu.
Evet. Evet. Evet.
Ee, siz şu ara daha çok e, kimleri boyuyorsunuz?
Ay ben herkesi boyuyorum. Mesela en son en son kim boyadım? Nurdan Torun'u boyadım en son.
Hı hı.
Bu ara o bir çıkış yaptı.
Hı hı.
Çok hoş bir e, müzik şeysi, kaseti çıkarttı. Ondan sonra işte onun bir takım çekimleri falan oluyordu. Onun makyajını yaptım.
Hı hı.
Vallahi ondan sonra Ajda, evet Ajda bugünlerde onu biraz merak eder oldum.
Ajda Pekkan'ı zaten devamlı boyuyorsunuz.
Kendi boyanıyor galiba son zamanlarda. Gelmedi o epey, bir, epeydir, bir altı aydır falan işte görmüyorum.
Gel. <laughs> Hı hı. Hı hı.
Ee, özlüyorum da. Onun dışında vallahi işte.
Sosyeteden zaten çok hanımlar var. Devamlı e, davetler için gelen ben biliyorum.
Evet, onlar devamlı müşterilerim. Tabii tabii tabii. Tabii Yasemin Bozkurt var. Şimdi bir e, o bir televizyon programı yapıyor.
Hı hı.
O devamlı geliyordu. Ee, ondan sonra bir Fatman Hanım diye bir hanım Kanal D'de bir program yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani genelde spikerler daha çok gelmeye başladı.
Evet.
Ee, şeyler yani.
Evet, şimdi o zaman bir de e, sizden, şimdi sonbahar kış mevsiminin çok başındayız. Ee, daha henüz takip edenler bilirler ama makyaj renkleri, doneleri tam olarak e, oturmamıştır.
Tam gelmedi ama şöyle diyeyim, yani benim izlediğim bir takım şeylerde biraz bu sene kırmızı rujlar ve koyu renk e, göz makyajları var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani o bin dokuz yüz otuzlardaki gibi hafif dağılmış göz makyajları ve koyu renk rujlar, beyaz tenler var.
Hı hı. Hı hı.
Zaten e, modacılar kadınları, kadınların kendini düşündüğünden daha fazla düşünüyor.
Hı hı.
Çünkü Beyaz tenli kadınlar güneşe çıkmamış ve duru tenli kadınlar sakınsınlar güneşin zararlı etkilerinden diye moda oldu.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Ve hep beyaz ten, koyu renk e, rujlar ve koyu renk gözler var.
Hı hı. Güzel. Siz seversiniz onu.
Fena değil. Sana yakışır, bana değil.
<laughs> Ve Oya abla çok sever çünkü genelde Yıldırım Bey'in defilelerinde değil mi çok belirgin makyajlar yapardık.
<laughs> Ama biz o zaman o senenin konusundaki renkleri kullanıyorduk.
Vakların olduğu dönemler. Evet.
O senelerde de öyleydi.
Şimdi gene o, o hı hı.
Gene bir dönüş oldu.
Gene bir dönüş o.
Son işte yaptığımız son makyajlarda hep böyle açık renk, parlak ve şeyler, göz makyajları vardı ve açık renk rujlar vardı. Bu sene o biraz değişti, kırmızı. Gene kırmızıya döndük.
Evet.
Ama ruj ismi üstünde kırmızıdır zaten, doğuşu öyle.
<laughs> Rengin e, şeyin e, rujun ismi zaten evet kırmızı.
İsmi, ismi ruj yani. Zaten kırmızı doğal olarak kullanılan renkler. Şimdi mesela bizde ruj kullanıyorlar. Hanımlara hep e, önermek istiyorum. Bunu da ben alıştırmıştım. Bir kadar e, yetmişli senelerde biz önerdiğimiz zaman o senelerde yeni çıkmış olan kahve tonlu rujlar çıkmıştı ve onları öneriyorduk.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E şimdi artık onlar kalmadı. Bir tek bizim memlekette benim önerilerime o kadar dikkat etmişler ki eksik olmasınlar.
Hı hı.
Şimdi değiştirin diyorum, değiştiremiyorlar. Hep kahve kullanıyorlar. Ben e, ten rengi ruj seviyorum çok.
Hı hı. Hı hı.
Ten rengi deyince de yani doğal ten rengi kahve değil.
Hı hı.
Biz Kızılderili değiliz tabii.
Hı hı.
Yani o kahve olmaması lazım.
Hı hı.
E, diş eti rengidir o.
Evet.
Yani doğal dudak rengi.
Hı hı.
Onu çok seviyorum normal günlük hayatta.
Bir de bir de e, belki çok e, genelleme bir şey olacak ama makyaja başlarken neyle başlıyorsunuz, neler sürüyorsunuz e, ve son e, biliyorum olsun.
Ha, onu sen çok iyi bilirsin. Niye bana soruyorsun? <laughs>
Ben e, o zaman ben anlatırdım <laughs> konu Şimdi Oya abla siz üstadsınız tabii bu konuda. E, neler kullanıyorsunuz? Gözünüzü kapatıcı olarak neler? Yani makyajın evrelerini sizden son noktaya kadar.
Şimdi şu, onu ben tabii bütün programlarımda, hatta sizde de yayınlanan bütün programlarda göstermiştim.
Hı hı, olsun. Hı hı, hı hı, hı hı,
Bildiğiniz gibi önce bir ten renginin bir ton koyu veya bir ton açığı fondöten kullanıyoruz ve ondan sonra aydınlatma yapıyorum yüzde.
hı hı, hı hı. Evet.
Yüzün ışık alması gereken, o yüzün anatomisine uygun ışığı alacak tonları önce aydınlatarak sonra da gölgeleyerek veriyorum.
Hı hı. Evet.
Yani bu aydınlatmada bir concealer kullanıyorum.
Hı hı.
Gölgelemede de kullandığım tonun üç beş ton daha koyusunu kullanarak yapıyorum.
Koyusu. Aydınlatmaya tabii ki daha açık bir tonlarla.
Ve evet tabii ve evet ve muhakkak bizde hiç alışılmamış bir şey, hanımların hep böyle e, reaksiyon gösterdiği toz pudra muhakkak, transparan bir toz pudrayla e, yüzü matlaştırıyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Sonra göz etrafında da işte belli o senenin renkleri, gölgeleri, ışığı ona göre gözün şekline göre oturtuyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Rujun rengini de genelde e, günlük şeylerse o böyle demin söylediğim ten renkleri, diş eti renkleri rujlar kullanıyorum.
Ten rengi. Hı hı. Hı hı.
Gece makyajlarında da biraz farklı parlaklık veya farklı bir renk olabiliyor tabii.
Evet, e, yaz dönemini e, arkada bıraktık ama çok güzel canlı makyaj vardı, değil mi?
Bu yeşiller ve şeyler, maviler, metal tonlar parlak, çok parlak ve payetler vardı yazın.
Böyle yeşiller vardı, metalik e, tonlar vardı. Hı hı. Hı hı.
Ve çok hoş duruyordu. Hala da hoş duruyor. Ben çok geç alıştım ona. Yani payet kullanmaya yüzde biraz e, hep ileri görüşlü her şeyi önce ben yapmama rağmen o payetten hep çekindim.
Hı hı.
Çünkü yüze dökülüyordu falan.
Hı hı.
Sonra tabii onun formülünü buldum ve çok az belli.